Hallederiz.
Ne hallederiz? Bir saattir boş boş bakıyorsun buraya ya.
Kopma.
Efendim?
Bahsettiğim çanta var ya, iki yüz doksan dokuz dolara inmiş.
Aşk bazen ateştir. Bazen ateşe dökülen benzinsin.
Baran ağam ya. Aldı sonunda mendili.
Onlarsa var ya.
Onlarsa var ya ne?
Anlarız. Mamafi cezanızı çektiniz.
Mamafi. Göbeğine bak.
Ekine dalmış domuza çektiğim tabanca.
Sürgündeki yalnızlığım.
Oğlum bu Baran'ın aşık olduğu kaçıncı aşiretin kızı?
Abi o şey mi? Bizim o lokmacı açtığımız para mı abi?
Döner yiyelim mi abi?
Yemem o ye. Ye beni de ye.
Devam etsen.
İlla da şirketin başına geçeceksin. Yok işte şu ihaleyi hallet, bu ihaleyi hallet.
Ha sen vurdun, ha amcanın oğlunun görümcesinin kaynı. Aynı şey.
Abi bizim pekmezler gelmedi ha. Oh!